Arkadaşlar merhaba. Selamlar, sevgiler. Eskişehir Çalıkoğlu Otomotiv'deyiz. Aracımız Ford Focus 1.5 Dizel Trend X. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum önce. Bir hatamız, eksiğimiz, yanlış bir cümlemiz olursa lütfen affedin. Bunlar bizim ilk çekimlerimiz. Şimdiden özür dilerim. Şimdi aracımız Ford Focus 1.5 Dizel Trend X. Şöyle etrafını bir göstereyim. 2016 model 1.5 dizel 120 beygir. İç döşemelerimiz, cam ve ayna kumandaları, herhangi bir yıpranma belirtisi yok. Döşemelerimiz gayet temiz. Cam aydınlatma kumandalarımız, göstergeler. 147.000 kilometrede araç. Multimedya kumandaları, klima kontrolleri, otomatik şanzıman, power shift, 6 ileri otomatik şanzıman. Hop, kol dayamamız. Kaputumuzu açalım. Arka döşemeler. Arka döşemelerimiz de gayet temiz. Yanık, yırtık, sökük, leke hiçbir şey yok. Şöyle yakından da göstereyim. Bagajımız dolu. Ama temiz. Bunların bagaj hacmini yazmamışım ama sanırım 400 civarında, 400 litre civarında. Ön yolcu tarafımız, döşemeler gayet temiz, iyi durumda. B sütunu vallahi orijinal arkadaşlar. Diğerlerine bakmadık ama 1.5 dizel 120 beygir. Kaput bağlantı noktası. Aracımızda değişen yoktur. 3 tam, 2 de lokal boya vardır. Bu 3 tam boya ön sağ sol çamurlukta ve kaputta, 2 lokal boyada sağ arka kapı ve bagajda. Aracımızın şehir içi yakıt tüketimi 4.7 litre, şehir dışı yakıt tüketimi ise 3.9 litre, 300 Nm torka sahip. Power Shift 6 ileri şanzıman. Aracımızın fiyatı 137.750 TL. Pazarlık payımız vardır. Takas olur. Daha fazla bilgi için Çalıkoğlu Otomotiv'i arayabilirsiniz.